Merhabalar. Etrafı toplarken yine bir takım tohumlarıma denk geldim. Bu tohumlar bamya tohumu. Bamyaları koparmayıp olgunlaşmaya bıraktığınızda daha da kartlaştığı zaman bu şekilde tohuma dönüşüyorlar. Şöyle göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi evciklerin arasında 3, 4, 5 sıra kadar tohum bölümleri oluyor. Şöyle açıyorum. Bakın sıra sıra dizilirler. Bamya tohumunu bilmeyenler için paylaşmak istedim. Hoşça kalın.